Herkese merhaba, Kaptan Panda'ya hoş geldiniz. Kısa bir ara verdik. Yaklaşık altı gündür video atmıyorduk. En son Mert'in e, Don't, Don't Starve Together, e, Together videosu vardı. E, tatildeyiz gibi bir şey bize. Biraz tembelliğe vurduk. Yazın verdiği rehavetle. Fatih ortalıkta yok, ben yoktum ortalıkta. İşte ara ara iki üç videoyla idare ettik. E, kanal daha fazla boş kalmasın diye söz verdiğim üzere kontrat videosuyla devam ediyorum. E, yapacağım demiştim. Peki ne yapacağız? Hemen anlatalım. Gördüğünüz üzere Phoenix kasasından e, U S P S Guardian, hepsi Factory New, e, emrimize amade bekliyor. otuz tane. Bugün üç tane e, kontrat yapacağız ve e, A K kırk yedi Redline, e, Ke-, Ke-, Kalashnikov, Keleş nasıl adlandırıyorsanız, e, Redline, e, Minimal Wear en değerli olanı, yaklaşık elli lira, e, piyasa fiyatı var. Steam Market fiyatı var. Ondan düşürmeye çalışacağız. E, direktman hızlı hızlı, e, ilk kontratımıza başlayalım diyorum. E, başlayalım U S P S Guardian'ımıza. Kendi silahlarımız kenarda kalsın. E, burada dikkat etmeniz gereken şey, e, bütün silahların Factory New olması. Factory New, e, olunca, e, Redline'ın, e, tam olarak hani bir sınıf eksiği var. E, nasıl desek? E, bu arada ben proceed yapayım. Şuraya yapayım. Redline'ın bir sınıf eksiği var. Redline'ların Factory New'ler olmadığından dolayı ne koyarsanız bir altına alıyorsunuz. Ee, bu yüzden de, e, Factory New U S P, Factory New, e, U S P S Guardian koyarak, e, Minimal Wear Redline düşürebilirsiniz. E, U S P S'lerin tanesini, e, iki on, yani iki lira on kuruş, iki lira yirmi kuruş civarında fiyat alabilirsiniz. Yani yirmi liraya elli liralık bir silah düşürmeye çalışacağız. üç defa deneyeceğiz. Umarım düşer. E, ilk kontratımızı yollayalım. Haydi, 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 haydi. Ah, ilk sefer düşse bir işim atlasa ya. Hadi. Ah, Tri-, Trigon. Ee, ne düştü bakalım. Umarım Factory New düştü. Ha, pardon. E, Minimal Wear düştü. Minimal Wear'i alamıyorsam on liraydı. on lira zararımız var şimdiden. Ee, hala bir tane düşürüp amorti etme şansımız var. Tamamen şans işi. İlk seferde düşerse bazen hani atıyorum kasanızda yirmi lira vardır. Alırsınız, yaparsınız. Ee, düşürürsünüz. Bir kere de büyük kâra geçersiniz. Bu tamamen size kalmış, ee, bir şey. Hadi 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 hadi. Ee, adettendir yazalım. Fuck you. Gaben. Burayı ufak yazalım. Haydi bakalım. Bir tane at da amorti edelim bari yani video hatırına. yüzde otuz üç şansı var Redline'ın düşmesinin dediğim gibi ama işte <laughs> bazen üçte üçte düşmeyebilir yani. Ve antik düştü. Yine zarar, yine zarar, yine zarar. Ee, Şu an kötü bir his beni sardı. Antik'in bu arada sekiz dokuz lira fiyatı var. Bazı zamanlarda on liraya kadar fırlayabiliyor. Yani şu an temelde, e, otuz lira zararımız var yanılmıyorsam. Yok, yirmi lira zararımız var diyelim. Ve bunu bu sefer imzalamasam mı? Neyse, imzaladı. Hepsine aynısı. Sesimdeki bir burukluk olabilir birazdan çünkü <laughs> zarara girebilirim. Umarım öyle bir şey olmaz. Haydi bakalım. Oo, hadi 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 hadi. Ve redline düştü. İşte budur. Ee, işte budur. <laughs> Ve gördüğünüz üzere minimal bir redline'ımız var. Ee, redline bize hayırlı olsun diyelim. üçte, e, yüz otuz üç şans tam olarak hani üç tane kullan. Tabii hani bu, e, her üç üç yap, e, her üç kontrattan bir tanesinde redline düşecek anlamına gelmiyor. Ama e, üç kontrattan bir tanesinde gayet temiz, güzel bir e, redline'ımız oldu. elli lira. Bazı geceler, gece yarısı özellikle elli beş liraya kadar çıktı olabiliyor. Yani şu anda redline'ımız Antik ve Trigon'umuzla birlikte e, bir yanılmıyorsam on iki, ya minimum on lira, on lira, on ile on beş lira arasında satış veya takas durumuna göre karımız var. Ee, kârdayız. Güzel bir redline'ımız oldu ve bu videoluktan da bu kadar diyelim. Deneyebilirsiniz. Ee, dediğim gibi bazen e, silahlar pazara e, bir doksana, bir doksan yediye işte daha düşebiliyor. Yani iki, e, yirmi liranın altına toparlayabilirsiniz. on dokuz liraya da toparlayabilirsiniz. Belki betten düşürürsünüz. Ama dediğim gibi Guardian'ın Factory New olmasına dikkat edin ki minimal bir redline düşsün. Yoksa e, daha alt seviye silahlar düşer. E, bu field test'i de ben aynı yöntemle yaptım. Bunun içinde e, minimal wear Guardian'lar koydum. Minimal Wear, Minimal Wear Guardian'ları sekiz liraya toparlayabiliyorsunuz yanılmıyorsam. sekiz liraya on üç liralık bir silah elde edebiliyorsunuz. Ama e, Trigon ve Nova e, antik, e, antik ve Trigon yani P doksan Nova silahları daha değersiz olduğundan dolayı daha fazla zarara girebilirsiniz. Şansınıza güveniyorsanız e, alt yani minimal wear Guardian'larla da field tested e, Redline'ı deneyebilirsiniz. O da yani pek bir fark yok. Benim normalde kullandığım Redline'da. Hani e, kullanacaksanız bunu da yapabilirsiniz. Daha ucuza redline mal edersiniz. Eğer para kasmak için deneyecekseniz bunu kullanırsınız. E, hoşunuza gider diyeyim, ne diyelim. <laughs> Şimdilik bu kadar diyelim o zaman. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu aralar e, ben elimden geldiğince fazla video çekmeye çalışacağım. Ayrıca bir tane çekiliş videomuz olacak. Kanalı takipte kalın. E, size en yakın zaman, zamanda bilgilendireceğim. Hoşça kalın.